15. hafta Spor Toto formül tahminleriyle birlikteyiz. Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Kanalımızda hem Spor Toto'da hem de iddaada her türlü tahmini ve de bilgiyi sizlerle paylaşmaya çalışıyoruz. Spor Toto'da haftanın 5 günü kanalımızda Spor Toto yayınları oluyor. İddaada da her gün bir maçı günün tek maç tahmini olarak paylaşırken hafta sonu yüksek oranlı bir kupon paylaşımımız oluyor. Sizden de istediğimiz sadece kanalımıza abone olup videolara da beğen tuşuna basmanız. Şunu da hemen hatırlatayım. Kanalımızda vermiş olduğumuz tahminler kesinlikle bir yatırım tavsiyesi değildir. Tamamıyla kendi analizimiz, kendi düşüncelerimiz, kendi uygulamalarımız. Yani birilerine bir artısı, bir faydası dokunursa ne mutlu bize arkadaşlar. Tamamıyla hedefimiz bu yönde. Şimdi bu haftanın formül tahminlerini hızlı bir şekilde hem kendi formül tahminlerimi hem de yapay zekanın formül tahminlerini hızlı bir şekilde sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Formül 14 5 tek 10 çift, Formül 13'te 2 tek 13 çift şeklinde her hafta böyle bir kupon formül paylaşımımız oluyor. Yine aynı şekilde yapay zekanın da Formül 14 5 tek 10 çift, Formül 13'te 2 tek 13 çift yapay zekanın formül tahminlerini de paylaşacağım. Ben kendim Formül 13'ü de oynuyorum bu arada, onu da hemen belirtmiş olayım. Bu haftanın hemen formül tahminlerine hızlı bir şekilde başlıyorum. Önce kendi tahminlerimi vereceğim. Sonra yapay zekanın tahminleri. Bu hafta benim oluşturmuş olduğum 5 tek 10 çift formül 14 tahminini şimdi sizlerle paylaşıyorum. Türkiye maçı maç sonucu 1 arkadaşlar. Türkiye maçı. Yani kendi sahamızda bu maçı ben yeneceğimizi, çok bir sorun yaşayacağımızı düşünmüyorum. Maç sonucu 1 dedim. Polonya Hollanda maçı 1-2 çifte şans. Gürcistan İspanya maçı, buna da direkt maç sonucu 2 dedim. Liechtenstein Galler maçı, burada da yine Galler kazanmak zorunda. Maç sonucu 2 dedim. Danimarka Belarus maçı, burada maç sonucu 1 dedim. Yani Belarus zayıf takım. Danimarka'da kendi sahasında çok etkili. Maç sonucu 1 dedim. Slovenya Kosova maçı 1-2 çifte şans dedim. Kosova genelde kontra atağı çok etkili bir takım. Bundan önceki İsveç maçında iyi bir yüzdeyle gelmişti. İnşallah yine böyle bir şey olur bu maçta da. 1-2 çifte şans dedim.
Yunanistan İskoçya maçı, burada da yine 1-2 çifte şans dedim. İsviçre İsveç maçı 1-0 çifte şans. Macaristan İrlanda maçı 1-0 çifte şans. Arnavutluk İngiltere maçı 0-2 çifte şans. Azerbaycan Fransa maçına da 0-2 çifte şans dedim arkadaşlar. Sırbistan Letonya maçına da Sırbistan kendi sahasında bu maçı kazanmak zorunda. Letonya'nın şansı genelde bize tutuyor. Direkt maç sonucu 1 dedim. İtalya Norveç maçına 1-2 çifte şans dedim. Yani Norveç de burada çok formdalar. Yani bir oynanma yüzdesi baktım düşük. Yani bir Norveç sürprizi de gelirse iyi olur. Tabi bu arada yani Azerbaycan, Arnavutluk, İrlanda sürprizleri de, özellikle Arnavutluk ve Azerbaycan, yani bunlardan bir tanesi filan da denk gelirse yine iyi rakam verir diye düşünüyorum formülün. İtalya maçına 1-2 çifte şans dedim. Almanya maçına 1-0 çifte şans dedim. Kendi sahasında bence kaybetmez. Kuzey İrlanda Lüksemburg 1-0 çifte şans. Bu hafta benim 5 tek 10 çift formül 14 kuponum bu şekilde arkadaşlar. 5 tekim Türkiye tek, Gürcistan İspanya tek, Galler tek, Danimarka tek, Sırbistan tek. Diğer maçlarda çifte şans şeklinde. Hemen 2 tek 13 çift formül 13. Bunu ben kendim de oynadım. Bunu da belirtmiş olayım. Yani Formül 13 benim aklıma yattı arkadaşlar. Şimdi çok detayına girmedim. Önceden belirtmiştim nedenini. Çünkü 13 tane maçtan sürpriz aradığınız için bunların 6-7 tanesinde sürpriz gelse, 8'inde sürpriz gelse ki 13-14'teki iyi rakamlar veriyor ve genelde Formül 13'te 15 olmasa da 14 şansı çok veriyor. Onu da belirteyim. O açıdan ben Formül 13 2 tek 13 çift. Yani 13 maçta sürpriz aramak bence daha mantıklı. Her hafta bundan bir tane deniyorum. Fena da gitmiyoruz. Bakalım. Şimdi bu hafta iki tekim, bir tanesi bu. Ben milli takımın kendi sahasında hata yapacağını düşünmüyorum. Maç sonucu 1 dedim. Polonya Hollanda 1-2 çifte şans. 2 tek 13 çift formül 13 tahminleri arkadaşlar. Bu maç 1-2 çifte şans dedim Polonya Hollanda maçına. Gürcistan İspanya 0-2 çifte şans dedim. İşte burada mesela bir sürpriz denk gelirse Gürcistan'ın beraberliği, oynanma yüzdesi de oldukça düşük. İyi rakam, yani 13-14 bile iyi rakam verir diye düşünüyorum. Buna 0-2 dedim. Şey maçına, Gürcistan maçına. Hatta bir daha söyleyeyim. Böyle bir geri gitti. Milli takım kazanır. Maç sonucu 1. Polonya Hollanda 1-2 çifte şans. Gürcistan İspanya 0-2 çifte şans. Liechtenstein Galler 0-2 çifte şans.
<coughs> Danimarka Belarus. Buna ben direkt maç sonucu 1 dedim arkadaşlar. Danimarka'yı bundan önce kendi sahasındaki maçta da yine tek atmıştım. Yunanistan'la oynuyordu. Kendi sahasında çok etkili. Belarus çok zayıf bir takım. Ben yeneceklerini düşünüyorum. Maç sonucu 1 dedim. Slovenya Kosova 1-2 çifte şans. Yunanistan İskoçya 1-2 çifte şans. İsviçre İsveç 1-0 çifte şans. Macaristan İrlanda 1-0 çifte şans. Arnavutluk İngiltere 0-2 çifte şans. Azerbaycan Fransa 0-2 çifte şans. Sırbistan Letonya 1-0 çifte şans. İtalya Norveç 1-2 çifte şans. Almanya Slovakya 1-0 çifte şans. Kuzey İrlanda Lüksemburg 1-0 çifte şans. Yani Türkiye'yi tek attım. Danimarka'yı tek attım. Diğer maçlara da çifte şans şeklinde 2 tek 13 çift formül 13 1280 TL tutuyor. Böyle bir 13 kuponunu ben kendim çıkarttım. Kendim oynadım da hatta bu kuponu, onu da belirteyim. Hemen yapay zekanın önce 5 tek 10 çift formül 14 tahminlerini hızlı bir şekilde paylaşıyorum. Yapay zeka formül 14 5 tek 10 çift. Türkiye Bulgaristan maç sonucu 1. Polonya Hollanda 0-2 çifte şans. Gürcistan İspanya maç sonucu 2. Liechtenstein Galler maç sonucu 2. Danimarka Belarus maç sonucu 1. Slovenya Kosova 1-0 çifte şans. Yunanistan İskoçya 0-2 çifte şans. İsviçre İsveç 1-0 çifte şans. Macaristan İrlanda 1-0 çifte şans. Arnavutluk İngiltere 0-2 çifte şans. Azerbaycan Fransa maç sonucu 2. Bu maç arkadaşlar yapay zekanın en güvendiği bu haftaki tahmin bu maç. Yani bu ilginç geldi bana. Yani mesela işte en güvendiği ikinci maçta İspanya. Yani bizi filan yazarlar tahminde çıkar diye düşündüm ama biz de hemen bakıyorum. Üçüncü sırada Danimarka, dördüncü sırada biz varmışız. Birinci sırada Fransa çıktı. Ya ben Fransa Azerbaycan sürprizini aradım. Hem Formül 14'te hem de Formül 13'te. Bunu da belirttim. Beşinci teki de Fransa'ydı. Formül 14 yapay zekada. Sırbistan Letonya maçı 1-0 çifte şans. İtalya Norveç maçı 1-2 çifte şans. Almanya Slovakya 1-0 çifte şans. Kuzey İrlanda Lüksemburg 1-0 çifte şans. Yani 4 tane tekimiz ortak yapay zekayla.
Türkiye, İspanya, Galler ve de Danimarka. Yani bunları bende de tekti Formül 14'te. Ben Sırbistan'ı yazarken 5. tek olarak yapay zekada Fransa'yı çıkartmış. Üstelik Fransa yapay zekanın bu hafta en güvendiği tahmin. Onu da bir kere daha belirtmiş olayım. Şimdi iki tek 13 çift Formül 13 tahminlerini de yapay zekanın sizlerle paylaşıyorum. 2 tek 13 çift Formül 13, Türkiye Bulgaristan 1-0 çifte şans. Polonya Hollanda 0-2 çifte şans. Gürcistan İspanya maç sonucu 2. Liechtenstein Galler 0-2 çifte şans. Danimarka Belarus 1-0 çifte şans. Slovenya Kosova 1-0 çifte şans. Yunanistan İskoçya 0-2 çifte şans. İsviçre İsveç 1-0 çifte şans. Macaristan İrlanda 1-0 çifte şans. Arnavutluk İngiltere 0-2 çifte şans. Azerbaycan Fransa maç sonucu 2. Sırbistan Letonya 1-0 çifte şans. İtalya Norveç 1-2 çifte şans. Almanya Slovakya 1-0 çifte şans. Kuzey İrlanda Lüksemburg 1-0 çifte şans. İspanya'yı tek atmış, Fransa'yı tek atmış, diğer maçlara da çifte şans şeklinde Formül 13 tahminlerini 2 tek 13 çift Formül 13 tahminlerini çıkartmış arkadaşlar. Kanala abone olup videoya da beğen tuşuna basarsanız bizleri mutlu edersiniz. Kendinize iyi bakın. Hepinize bol şans, bol kazanç diliyorum.